Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bugün AVTUR, SASA, KAREL, Türkiye İş Bankası ve Klimasa'nın analizini yapacağız. <clears throat> Öncelikle e, Avtur'la başlayalım. Şimdi Avtur'un şöyle bir geçmiş grafiğine haftalık baktığımızda arkadaşlar iki bin on yedi yılında ciddi bir gökdelen formasyonu ya-, e, yaptığını görüyoruz. Bu tarz gökdelen formasyonlarında bakın hisse <clears throat> bir T L, bir nokta otuz T L seviyelerinden sert bir şekilde sekiz buçuklara kadar tırmanıyor. Aynı şekilde düşüyor. Bu iki bin on yedi yılında yaşanan bir formasyon. Şu an iki bin yirmi birdeyiz. Yani bir dört yıl geçmiş. dört yıl geçmesine rağmen hala yatayda formasyonu devam ediyor ve eski seviyelerine yaklaşamamış bile. Bu yüzden gökdelen formasyonu oluşumu olan hisselerde çok dikkatli olmanız lazım. Bu tarz hisseleri tepelerde almamanız lazım. Ee, ilk olarak bunu takip edeceksiniz. Bunun yanında ortalamalarına baktığımızda şu an yeşil ortalamamız E M A elli ortalamasıdır. Haftalık grafikte baktığımız için elli haftalık güçlü ortalama desteği şu an iki doksan bir seviyesi çok güçlü bir destektir. iki doksan bire kadar gelmiş ama E M A elli tutmuş, hatta daha aşağılara düşüp tepki çıkışı yapmış hemen. Bu yüzden iki doksan bir, iki doksan seviyeleri çok önemli. Bu seviyelerin üzerinde kaldığı sürece geçmesi gereken üç sıfır beşte güçlü bir direnci var. Bu direnci yukarı kırmaya başarırsa tepki çıkışı gelebilir. Ama iki doksan birin altına kırılırsa da hem iki yetmişte hem de iki elli altıda bir sonraki destek seviyeleri bekliyor olacak. Günlükte tüm ortalamaların altına kırılmış. Günlükte teknik iyi değil. Ee, şöyle baktığımızda E M A iki yüzün dahi altına, e, kesilmiş mumlar. E, şu an mutlaka geçmesi gereken iki doksan dörtte ve asıl geçmesi gereken üç T L'de önemli dirençleri var. Kendini bir an önce üç T L'nin yani E M A iki yüzün üzerine atması gayet iyi olur. Haftalıkta ICHIMOKUSAR tekniğine baktığımızda parabolik S A R şu an pozitifte şuradaki çıkıştan dolayı. E, Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamalarının altına inmiş ama bulutun desteğinin de Senkou S P A desteğinin de altına inmesi iyi bir gelişme değil. Bakın bulutun üzerine çıkabilmesi için üç nokta sıfır üç T L seviyesinin üzerinde kapanışlar yapması lazım ki, e, bulut üzerinde kalsın. Şu an bulutun içine girdiği için burada bulut içerisinde formasyonu devam ettirme eğilimi olabilir. Bu yüzden mutlaka bulut üzerine üç sıfır üçlerin üzerine kendini atması iyi olur AVTUR için. Zaten şurada dört yirmi dört seviyesinde geçilmesi gereken önemli bir tepesi var. Bu tepeyi geçtiği takdirde, e, tekrardan bir çıkış olur mu? Bunun takibini yapmak gerekiyor ama geçmişinde bu tarz bir gökdelen formasyonu olduğu için çok dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar.
Sasa'ya bakalım. SASA çok güzel bir çıkış yaptı. Zaten ağır, hani orta uzun vadeli tutulan hisselerden, temettü verimi olan hisselerden. Şimdi SASA King Kong'da bize dipte, e, bakın tam olarak hangi seviyede? beş T L beş nokta seksende buy sinyalini verdi. Şurada tuzak bir sat var. Tekrardan buy olduğu için son sinyal ne derse onu yapıyoruz. beş seksenli seviyelerde buy verdikten sonra sert bir şekilde kırk liralara kadar tırmandı. sekiz kat prim yaptı ve tepede artık haftalık periyotta sat geldiğini görüyoruz. otuz dört T L'de sattırdıktan sonra hisse sert bir şekilde yirmi beşlere kadar düştü. Şu an yirmi dokuz T L'de işlem görüyor. SASA haftalıkta King Kong buy vermeden, ee, bir çıkış yapması zor. Haftalıkta mutlaka buy sinyalini görmemiz gerekiyor. Bu tarz çıkışlarda şöyle günlükte baktığımızda biraz daha net belli oluyor. İkili tepeye benzer bir görüntüsü mevcut. İkili tepeler e, rallilerden sonra yaşanan e, bir mal dağıtım formasyonlarıdır ve orta uzun vadeli yayılan bir formasyon sürecine girebilir. SASA'da yirmili seviyelerde yirmi beş otuz arası aralığında e, bir formasyona yatarsa kimse niye yattı diyemez. Çünkü ciddi bir e, tırmanış, sekiz kat prim SASA gibi e, hacimli hisseler için kolay değil. Bu yüzden arkadaşlar orta uzun vadeli tutan kişiler için, pardon kısa ve orta vadeli tutan kişiler için dikkatli olması gerekiyor. Ama uzun vadede temettü verimi olarak bundan uzun vadeli portföylerine ekleyen kişiler için hiç sorun yok. Her düştüğü kademede zaten lotlarını artırıp yoluna devam ediyorlar. King Kong haftalıkta dediğim gibi buy sinyalini görmeden işlem yapmak riskli olabilir kısa ve orta vade için. Ortalamalarına baktığımızda E M A yirmi birin üzerinde kalması gerekiyordu mutlaka ama E M A yirmi birin altına kırıldı. E M A yirmi bir seviyesi yirmi dokuz nokta seksen. Yani ilk etapta kendini yirmi dokuz seksenin üzerine atıp daha sonrasında otuz nokta kırk seviyesindeki E M A dokuz ortalama direncini yukarı kırarsa bir tepki çıkışı gelebilir. Ama E M A yirmi birin altına kırıldığı için şimdi yavaş yavaş düşmeye devam ederse arkadaşlar gelmek isteyeceği seviye E M A elli olacak. Yani yirmi dört seviyeleri olabilir. Bunun takibini yine dediğim gibi yapmak lazım günlük olarak. E, günlük periyoda baktığımızda ortalamaların şu an bakın geçmek istediği bir seviye var. E M A yirmi biri geçmeye çalışıyor. Burası bir direnç. yirmi dokuz altmış iki geçilmesi gereken bir direnç. yirmi dokuz altmış ikiyi geçebilirse yirmi dokuz yetmiş sekizde ve otuz altmış dört seviyelerinde bir sonraki dirençleri mevcut. Bunların tek tek geçilmesi gerekiyor. Ichimokusar'da parabolik S A R haftalardır negatifte. kırk T L'deki düşüşten itibaren şu an negatifte gözüküyor. Ee, Tenkan-sen ortalamasının altında mumlar var. Hatta Kijun-sen'i de kırmış. Bu Kijun-sen önemli bir destek. Tam yirmi dokuz buçuk seviyelerinde ama altına kırılmış gözüküyor. Bunun takibi yapılmalı. Mutlaka bu ortalamaların üzerine çıkması gerekiyor. Ve parabolik S R'ın da mumların altında yanması gerekiyor.
Karel'in haftalık grafiğine bakalım King Kong'la. Bakın KAREL şurada buy sinyalini verdikten sonra şurada tuzak bir sat var. <clears throat> Burada satıldıktan sonra tekrardan şu buy sinyali geldiğinde on yedi otuz T L seviyelerinden e, alım yapılması gerekiyor. E, on yedi otuzda alındıktan sonra ya da on yedi buçuklarda fark etmez kademeler alındıktan sonra bakın otuz sekizlere kadar tırmandığını görüyoruz. Düşüşte şurada yine bir tuzak sat ve al var. Birbirini nötrlüyor hemen aynı zamanda işleme girdiğimiz için. E, daha sonrasında burada bir iki çıkışı yakalayabiliyorsunuz otuz sekiz T L'yi. Ee, tekrardan şu an en son buy sinyali olduğu için tekrardan bir sat sinyalinin gelmesini beklemek gerekiyor. Tekrardan e, sat sinyali gelirse de e, çıkış yapılabilir. Çünkü sat sinyali geldiği zaman <clears throat> o hisse yükselmiyor maalesef. Ortalamalarına baktığımızda şu an tüm ortalamaların üzerinde, E M A beş ve E M A dokuzun üzerinde. Olası geri çekilmelerdeki ilk destek seviyesi otuz üç elli. Daha sonrasında otuz üç, tam otuz üç T L'de güçlü bir desteği var. Bu iki seviye kırılırsa, yani otuz üçün de altına inerse stop seviyesi otuz bir nokta on seviyesindeki E M A yirmi bir'dir. otuz bir nokta onun altına kırılırsa teknik stopları düşünmek gerekiyor. Çünkü E M A yirmi birin altı hisseler için büyük risktir. E, şöyle baktığımızda iki bin yirmi pandemi dibinde dokuz liralardayken otuz sekizlere kadar tırmanması zaten ciddi bir rally. Hatta şöyle baktığımızda arkadaşlar üç T L'lerden gelmiş bu seviyeye. iki bin on sekizin Aralık, iki bin on dokuzun başlarında üç T L'deymiş. Bu yüzden e, güzel prim yaptığı için dikkatli olmakta fayda var olası geri çekilmelerde. Ichimokusar'a baktığımızda tüm parametreler pozitifte. Şu an Tenkan-sen direnç vazifesi görüyor. dokuz periyotluk bir ortalamadır. Yani kendini otuz dördün üzerine atmayı başarırsa tekrardan bir atak gelir mi diye düşünülebilir. Ama otuz dördün üzerine atamazsa ve bu şekilde çekilmeye devam ederse geriye doğru otuz bir yirmi dört seviyesinde de güçlü bir Kijun-sen desteği bekliyor olacak. <clears throat> İş Bankası'na bakalım. Bankalar bayağıdır yoruyor yatırımcıyı. Şu şekilde King Kong'la baktığımızda bakın tırmanışta aldırıyor. Yani haftalıkta King Kong beş T L'den aldırmış. yedi otuzlara kadar tırmanmış. Geri düşüşte de altı altmış altı elli seviyelerinde sattırdıktan sonra beş on altıya kadar düşmüş. Ortalamalarına baktığımızda haftalıkta E M A iki yüzün dahi altında, yani trend negatifte. E, trendin pozitife geçebilmesi için şuradaki sarı, yeşil, kırmızı, siyah ve mor ortalamaların E M A iki yüz yani mavi lacivert ortalama yukarı kesmesi gerekiyor. Yani tüm bu ortalamaların beş altmış üç seviyesindeki E M A iki yüzü yukarı kesmesi ve hacimli bir şekilde mumların artışa geçmesi gerekiyor.
Bu e, görülürse eğer ki trend pozitife geçip alım için fırsat kollanabilir. Ichimokusar'daki tüm parametreler negatifte, bulutun altında, ortalamaların altında. Şuradaki çıkıştan dolayı, tepki çıkışından dolayı parabolik S A R dört haftadır pozitifte ama trend negatifte olduğu için çok dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Zaten e, King Kong bize haftalık periyotta bakın en son sat verdiği için tekrardan buy sinyalini görmemiz gerekiyor. Buy gördükten sonra tekrardan çıkış yapma ihtimali olabilir. Yani sinyali mutlaka bekleyeceğiz İş Bankası'nda. Günlük periyottaki şu ortalamalarına da baktığımızda şu an geçilmesi gereken önemli bir direnç var. beş on sekizde kısa vadeli ve beş on dokuz seviyeleri önemli dirençler. Bunların geçilmesi lazım. Geri çekilme yaparsa beş on altı ve beş on dört seviyelerinde de destekleri bulunuyor. Klimasan'a baktığımızda bunu da gene bir King Kong'la bakalım. King Kong bize nerede aldırıyor? Şuradaki barda, yani on beş T L barında aldırıyor. Aldıktan sonra yirmi sekize kadar tırmandığını görüyoruz. En sonunda da zaten sat sinyali görmüş, gelmiş sat olduğu için. Ve şuradaki yükselen major trendin kırıl, e, desteğin kırıldığı için arkadaşlar Klimasan'da satış yapmak gerekiyordu stopları. Yaklaşık olarak yirmi iki yirmi üç T L seviyesi teknik stop seviyesi. E, çünkü bakın yükselen trendin, yükselen major trendin kırıldığı seviye her zaman için teknik stoptur. Bunları eğitimlerimizde de anlatıyoruz. Şu an E M A elli ortalamasından, ya elli haftalık ortalamadan güçlü bir destek almış. Bu seviye yirmi nokta on ikiymiş. E M A beşi de yukarı kırmış ama şu an E M A dokuzu geçerken zorlanıyor. yirmi bir nokta on dört seviyesini yukarı kırmayı başarırsa yirmi bir elli ikideki E M A yirmi bire kadar tırmanabilir. Zaten yirmi bir elli ikiyi de yukarı hacimli bir şekilde kırarsa tepki çıkışı yapma ihtimali yüksek. Bu dirençler takip edilmeli. Günlükte baktığımızda da kısa vadeli yirmi bir otuz sekiz ve yirmi bir elli dört seviyelerindeki dirençler tek tek yukarı kırılmalı. E, olası geri çekilme durumundaki en güçlü destekler yirmi nokta elli, yirmi nokta kırk sekiz seviyesinde çok önemli destekleri var. Bu desteklerin üzerinde mutlaka kalması gerekiyor. Ichimokusar'a baktığımızda haftalıkta ortalamaların altında, parabolik S A R negatifte ama bulutun üzerinde olması en azından bir tepki çıkışı olur mu diye e, düşündürüyor arkadaşlar. Bulutun altına kırılmadığı sürece sorun yok. Ama bulutun e, altına kırılırsa, içine girerse dikkatli olmak lazım. Şu an geçilmesi gereken ortalamaları yirmi iki seviyesindeki Tenkan-sen e, yirmi ikinin üzerine kendini atabilirse, az önce dediğim direnç seviyelerini geçtiği takdirde bir tepki çıkışı yaşanabilir. Klimasan'ın da orta uzun vadeli tekniğini bu şekilde takip etmek faydalı olacaktır.
Bugünkü analizlerimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz hisse ya da kriptolar varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize ekler, analizini yaparız. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analiz eğitim setimiz için D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Analiz yaparken kullandığımız işine, işinize yarayacak tüm e, al-sat stratejileri, teknikler, metotlar hepsi eğitimde mevcuttur. D M'den yardımcı olurum. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.